İYİ Parti İl Başkanlığı, Susurluk Meclisi'nde gündem olan konu ve kişiyle ilgili açıklama yayınladı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Susurluk Belediyemiz, AKP'li Meclis Üyesi İbrahim Dürmüş'ün meclis üyeliğinin düşürülmesi konusunda Balıkesir gündeminin fazlaca meşgul edildiğinin farkındayız. Hatta konu iki kez de AKP'li milletvekilleri Mustafa Can Bey ve Yavuz Subaşı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşındı. Susurluk'ta halkımızın iradesiyle bir belediye başkanı ve belediye meclisi seçilmiştir. Seçilmişler halkın verdiği yetkiyi tam manasıyla yerine getirmelidir. Halkımız yetkiyi birisine verdiyse, o birilerinin görevlerini layığıyla yapması gerekmektedir. Birileri iktidarda olmanın konforu ile görevini aksatıyor ise asıl bu, milletin temsil hakkına haksız şekilde el koymak demektir. Bu konu 2020 yılından bu yana devam etmekte ve 2020 yılında İçişleri Bakanlığı'na bağlı müfettişlerce İbrahim Dürmüş'ün ismi 16 birleşimin 10'una katılmayan meclis üyesi olarak tutanaklara geçmiş ve yasal işlem yapılmadığının altı çizilerek gerekli yasal sürecin işletilmesi gerektiği İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Kontrolörlüğü Baş Kontrolörü tarafından tutanakta yer almıştır. Kanunları uygulamak, kanunsuzluklara tenezzül edeceklerin iki kez düşünmesini sağlar. Kanunları uygulamak bir devleti ayakta tutar. Yapılan bu uygulama sadece şehre değil tüm ülkeye kanun kelimesinin sadece bir müzik aleti olmadığını hatırlatır. Bizim belediye meclisimiz, yasalar, kanunlar çerçevesinde durumu incelemiş ve gereğini yapmıştır. Bundan sonra hak arama yeri, kürsülerden algı yaratmak değil yargıya başvurmaktır. Sayın milletvekilinizin dediği gibi bunların hesabını Balıkesirliler sandıkta kesecektir. Büyükşehir Meclisi'ne açık oturum programına da çevirseniz, çocuk parkına da çevirseniz, kayıt stüdyosuna da çevirseniz nafile. Geliyoruz, siz de farkındasınız, bundandır telaşınız, bundandır mağdura yatışınız. Büyükşehir Belediye Başkanı, halkın doğru haber alma haklarına saygı duymaya başlayarak meclis üyesiyle ilgili tüm meclis üyelerine söz verdi, canlı izledik. Şehir duysun diye canlı yayın yapanlar, Lunapark ihalesiyle ilgili CHP'li meclis üyesinin sorusuna neden cevap vermediniz? Neden şehirden sakladınız? Ne oldu o ihalede ulusal basında da yer alıyor, kaynağı belli olmayan para, acaba o ihalede para mı aklandı, acaba Falyalı ile bir ilişkisi var mı konunun?